Kankilerim selamünaleyküm. Ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ayşom'la yine yeni güncellemede oynamaya devam ediyoruz. Ayşe'cim hoş geldin gülüm. Alo. Ayşo. Ayşo oyundan düştü arkadaşlar. Ya yine Dağlı Hikmet amca mı bastı ya Ayşo'yu? Ya adam bir geliyor gülüm geliyor.
Sesim
Adam bir...
elektrikler gitti.
Gülüm ben bayağı bir şeyler yapıyorum burada. Seni de bekliyorum, gel.
Yap, elektrikler gitti. Telefonun Wi-Fi'sine bağlandım. Şu an zor şartlar altında oyuna giriyorum.
Seni baydılar, seni baydılar.
Nasıl baydılar? Ben daha oyunda değilim ki.
Yandık ya, vallahi yandık. Sen gelene kadar adam seni...
Ben mum yakıyorum, mum.
Bir dakika gülüm. Seni bitirdi bu arada.
Arkadaşlar elektrikler gitti. Ben ne yapabilirim?
Gel lan buraya deve. Sen kime şekil koyuyorsun lan? Benim Ayşo'mu nasıl bitirsin oğlum sen? Bir internete gitmiş 2 saniye. Terbiyesiz herif. Ayşo.
Bir de atlarım.
Bir de atla, seni bekliyorum, ben koruyacağım. Arkadaşlar yeni güncellemeye alıştık. Bu saatten sonra var ya bizi bu güncellemede kimse tutamaz. Ver bakayım şunları neler. Oo bu ordudan ne güzel loot çıkıyor la böyle. Bundan şuraya çıkarsam çıktım valla. Sağ taraftan sesler geliyordu arkadaşlar.
Reisim zor şartlar altında yanına uçmaya çalışıyorum. Ve ben daha oyuna giremedim. Elektriklerim kesildi. Beni bitirdiler mi? Yazıklar olsun onlara.
Gülüm bitirdiler. Bir daha düşersen bir daha bitirecekler, ben sana diyeyim.
Nasıl? Bitmedi mi orası?
Ya ben temizledim de yukarıda bak düştüler bile. Aha birini aldım. Oğlum manyak gibi gelmeyin lan.
Çok iyisin.
Nereden çıktıkları belli olmuyor bunların da ya.
Canını topla.
Gülüm topluyorum, seni bekliyorum, haydi.
Geliyorum ben de. Ya elektrikler niye kesildi ya?
Yıllardır küllenmiş aşkım var bende. Aha. Vay benim canım kardeşim, hoş geldin. Mermim bitti bir saniye. Aynen öyle.
Dayan.
Tamam bu da gitti.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Ben alıştım ya yeni güncelleme, hiç sıkıntı yok. Bu
Oy ne?
saatten sonra kimse eyvallah da yok arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Birisi kilimi mi çalmaya çalışıyor?
Ben çatıya uçtum hayatım.
Aa botu yumrukluyor, terbiyesize bakın. Vay terbiyesiz allanmaz Victor'u vay.
Biri var. Biri var.
Bunu aldım. Gülüm aman diyeyim.
Çatıya yanıma uçtu. Çatıya yanıma uçtu. Aldım onu.
Vurdun mu ya? Sen süpersin.
Biri daha uçtu.
Nerede? Aman diyeyim.
Biri de şurada aşağıda vurdu beni. Duvarın dibinde burada. Buradan vurursun. İçeri girdi. Beni tut istersen yavrum.
Onu da baydım. Sıkıntı yok. No problem.
Çok iyisin. Benim yanıma düştü. Onu ben aldım. Baksana killere bunlar.
Sen var ya süpersin. Süper. Bunların hepsi benim kilim ya. Sıkıntı yok.
Hayatım kit atar mısın be?
Ya senin istediğin kit olsun lan. Bir oyuncu intikam için sana meydan okuyor. Gel lan buraya intikam okuyorsan.
Biri geldi yine.
Ya oğlum killerim çalınıyor botlar tarafından.
Killerini çek. Dur dur çek. Ben çekeceğim şimdi hepsini.
Gülüm biri daha indi ha.
Lan!
Ama o kim?
Bitir ya bitir. Aa, ay.
Ya ama gülüm niye iniyorsun aşağı? Ben de öldüm. Kitim de kalmadı. Mermim de az var.
Çatıda reis o.
Biri daha indi.
Biri daha indi. İntikama kabul ederse iner tabii.
Ya gülüm ama yani bir saat neden gelmiyorsun ki yanıma?
12 leş mi?
Ya gülüm ben daha neler yapardım burada. Ben daha neler yapardım sen ölmeseydin.
Yaparsın, ben seni izliyorum.
Bana güveniyor musun?
Sana var ya sonuna kadar güveniyorum.
Bunları nasıl bir Ali Cengiz oyunu yapabiliriz? Buradan
Zaten ben oraya çıkarsam oradan seni görür.
şuraya bir çıkayım. Lan! Bekle diyorum, bana sürüm attı. Bana sürüm attı. Ben geliyorum, bekle.
Yavrum aynı kutuna düşebilir misin ki?
Bekle bekle, sen rahat ol gülüm, tam oraya uçacağım. Gülüm arkana yaslan şimdi. Sadece seyret. Sadece seyret.
İzliyorum lan. Çayımı yudumlayarak seni izliyorum hayatım. Gördün karşıdalar. Gördün değil mi delileri?
Şu bir. Bekle. E bu gitti.
Onda Spiderman varsa alsaydın ama dikkat et alırken.
Gülüm dolu dolu adam nerede biliyor musun? Şunun içinde.
Aha. Bekle hayatım, bekle bekle bekle.
E bu da gitti.
Oy! 15 kill. Ne yapıyorsun?
Ya gülüm kill önemli değil şu anda. Benim intikam almam lazım. Benim bu adamı bulmam lazım.
Bence bunlar onları vurdu yavrum.
Bu benim lootum muydu lan?
Hayır seni... Aha karşıdan biri geliyor yavrum.
Lan bu gerçekmiş.
Evet işte buydu seni öldüren.
Bu değil de be gülüm ya. La bunlar kim ya?
Aha.
Bu bot da şu gerçekti arkadaşlar.
Reis burada adam kalmadı artık, git git.
Sen ne yiyorsun ya?
Çikolata ve çay içerek seni izliyorum.
Ya insan der ki benim Geblom orada savaşıyor, karnı acıkmıştır. Ona da bir çikolata verim.
Hayatım sen çikolata buluştuğumuzda alırım. Aha bir şey katılmış. Sen şimdilik oradan ekmek ye. Ekmekler var yuvarlak.
Dur yiyeyim bari ben de. Şu yeni çikolata, Geblo ekmek yiyor.
<laughs>
Ben bir garip keloğlanım. Eşeğimin yok palanı. İşim gücüm doğruluktur.
Ece'ninle Zonguldak'a gelmen yok mu?
Hiç de sevmem ben yalanı, ben yalanı. Dının,
Siz git. Siz.
dının, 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 dının.
<laughs>
Evet. Şu anda loot'u gördüm.
Burada bir şeyler olmuş.
Evet. Reis'i de gördük. Arabaya mı bineceksin kral?
Kral in bakayım bir arabadan ya.
<laughs>
Allah Allah. Gülüm ben sana bir şey diyeyim mi? Efsane köprü pusuları falan gelir ha buradan.
Bu arada yapabiliriz ikimiz de.
Ben bu maçı bir oynayayım. Sen maçı sattın bak. Bu bizim ortak kanalımız gülüm. Maçı sattın.
Yavrum ama arkadaşlar burada öyle bir yağmur yağıyor ki acayip bir şekilde bir anda elektrik gitti.
Tek başıma oynuyorum ya.
Elektrik gidince telefonun Wi-Fi'sine bağlanayım derken zaten öldürmüş adamlar beni ya. Benim ne suçum var? Doğal afetlerden dolayı oldu.
Aa kekliğe bak. E bu da öldü direkt.
Çok iyisin. Sen ne yapıyorsun? 20 kill mi?
Gülüm maşallah de maşallah nazar değmesin.
Maşallah. Pü pü pü. İkinci çayı dolduracağım valla. Ben kankilerle sohbet edeceğim. Kankiler ben çayı çok seviyorum bu arada. Yaz kış içerim. Siz çay sever misiniz? Ya da bizim videolarımızı izlerken ne içiyorsunuz, ne yiyorsunuz yorumlara yazın.
Genellikle bizi böyle kahvaltı yerken, akşam yemeği yerken falan izleyen çok kardeşimiz var. Abicim bunlar nerede fight'a girmiş ya? Sabahtan beri killer kaçtı ha.
Bu araba gibi acaba adam da eziyor mu ya?
Ya ne bileyim gülüm, benim şu an canım sıkıldı killer kaçtığı için. Aa araba gördüm. Gel ulan buraya deve.
Nerede?
Vallahi aşağıda bir tane buggy mi gidiyordu? Bir şey geçiyordu ama.
<laughs> Dört nala buggy mi kovalıyorsun?
Ulan buggy'yi de kaybettik iyi mi? Ulan başkan nereye kayboldun lan? Bak vuruyorlar birbirlerini ama ha.
Neredeler bilmiyorum. Ses de almıyoruz ki. Bunlar acaba Galata'da mıydı? Ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum gülüm. Bütün moralim şu an 0 0 0. Yani ben 20 kill aldığımda da 30 kişi falan vardı oyunda.
Nasip kısmet. Zaten alacağını aldın yavrum.
Araba.
Çok iyisin.
Birini ver bakayım bana kardeşim. Oğlum arkadaşını bırakıp kaçma lan. Zırtlı o.
Çatı yap yine, çatı yap, çatı yap.
Eşeğe dönüşüp şu durumu bir bakayım ya. Belki abim mami.
Ama tepeye alacaklar.
Almış bile zaten gülüm. Gördüm kardeşimi, gördüm kardeşim dur. Dur eşekten düşmeyeyim dur.
<laughs>
Ah be.
Uy çok yedi var ya.
Yok be gülüm.
At olup gidemez misin evlere?
Hiç de sevmem ben yalanı, ben yalanı. Keloğlan GEBLO geliyor şu anda. Prensesi Ayşe'yi krallığını istemek üzere rakibini rushlıyordu. Rakibi sise doğru girdi.
Uy açıkta. Ne yapıyorsun?
Vallahi başkanla birazcık konuşalım dedim ama yani başkan enayi çıktı harbiden.
<laughs> Enayilik mi vardı?
Enayi kral.
<laughs> Sen sevdin ha bu sporu.
Lan bu kim? Dostum dur, patlayacak patlayacak dur.
Aman.
Amanın amanın.
Amanın dostlar.
E nerede bu?
Çaprazından sıktı. Aha bak kırmızı oldu.
O.
Bu da bayıldı.
Çok iyisin. Ama o değildi sana sıkan sanki.
Ve bunların dördüncüsü nerede?
Çaprazdaydı çaprazda. Biraz da ağaçlardan göremiyorsun.
Bunu bir çekelim de gülüm. Allah bereket versin. Aha onu da gördüm. Bak bakayım delikanlı.
7.
Şöyle şuraya. Hangi ağaç? Ha gördüm. Şöyle şuradan da şuraya geçersem. Bir dakika daha yanlış at. Aman diyeyim.
Ne yapıyorsun?
Aman delikanlı.
Ne yapıyorsun?
Aman aman. Bir bomba mesafesine girin dedim gülüm ya.
Gerek var mı böyle şeylere? Adam atıyor molotof.
Dostum bak molotof bomba nasıl atılır biliyor musun? Şöyle bir tane sallayayım. Bu da gitti.
Çok iyisin. Son 3.
Kaldı 3.
Diyorum ki bundan sonra sen oynasan ben çay içerek seni mi izlesem böyle destek mi olsam?
Öyle yok. Bu bizim ortak kanal, öyle bir şey yok.
Tamam ben de konuşuyorum sonuç olaraktan. Zaten oynayamadığım için.
Ben sana bir şey, bu deliler aşağıya düşmüş olabilir ha. Aha. Lan gördüm lan. Zıplıyor bu.
Zıp.
Kardeş vallahi kusura bakma, öpücük yolluyorum sana.
Öpücük at.
Hani maç yalan olmasın, o yüzden bamban yeri sabahtan beri Arap vurduk ya kardeşim. Vallahi kusura bakma. Ya böyle de üzülüyorum arkadaşlar ama ban yeriz ya.
Bir daha öpücük at, bir daha öpücük at. Görmemiş olabilir.
Kardeşim benim vallahi kusura bakma be. Sabahtan beri Arabik vuruyoruz. Bildirirler bildirirler, o da bize denk gelir.
Kaldı 2. 25 kill win mi geliyor win?
Sensiz alınan win'e ben win demem. Onu bir geç de.
Ben buradayım. Hayırdır?
Hani nerede oyunda değilsin? Bir kişi kaldı, alana düştü.
Aha. Üstad alana düştü üstad. Ulan bu oyunun bir üstadı var. O da GEBLO Reis. Hayırdır bunlara ya.
Ne var ya bari bir
Hayır, drop yüzünden öleceksin ha.
AVM vermiyor ki gülüm, kapanışı AVM'li yapalım.
Sen de çok şey istiyorsun ha. Bu deli nerede bu deli? Bu evlerde ha.
Ben şimdi bu Kamil ölürüm bak, iyi seyret.
Bu zaten pustuysa kesin öleceksin bu arada.
Hani bir sabit duruyorum bana ateş etsin diye de. Aa gördüm lan.
Nerede?
Aa burada zırtoya bak nasıl koşuyor, bak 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 Rambo.
Yattı yattı. Tek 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 tek.
Lan cana bir lan headshot yedi lan. Ah be.
Biraz daha yaklaş yaklaş istersen.
Dostum one minute one minute.
Yere yatıp sprey atıyor kral.
Zınk.
Oy.
Azem 229.
Sen ne diyorsun ya? Tek başına mı? Benim yerimi de kutla.
Ya gülüm. Ya sensiz ben bir şey yapmak istemiyordum ya, al ya. Ne yapayım?
Ben buradayım.
Heykelle dikemiyorsun.
Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma amin alamam. Ayşem de bakayım.
Ayşem atladım senin için aşağı. Zınk. Kanki yerim bende 26 kill. Ayşe yengenizde 0 kill. Koskocaman bir 0.
Arkadaşlar doğal afetlerin kurbanı oldum. Böyle şeyler olabilir. Toprak kayması, deprem, sel, işte ne bileyim her şey <laughs> her şey olabilir.
Oğlum Allah korusun ya. <laughs> Allah.
Bende de bir elektrik kesintisi oldu. Ben ne yapabilirim? Çok yağmur yağıyordu. Ve ben zaten oyunu açana kadar, oyun açılana kadar ölmüştüm yani. Ne yapabilirim?
Bu arada hasarım da güzel ha. 34 34 3434. Yani 34 kişilik hasar vermişim.
1,5 kişilik hasarım var lütfen. 2 tane asistim var lütfen. Arkadaşlar ama cidden helal olsun reisime. Beni hiç yormadı. Çayımı yudumlaya yudumlaya çikolatamı <laughs> yiye yiye bu maçın win almanı bekledim. Helal olsun aşkım. Vallahi helal olsun.
Ama bu sayılmaz. Bak bu bizim ortak kanal olduğu için arkadaşlar Ayşe yengenizin de oynaması lazım.
Ya ne alaka, ben her zaman oynuyorum. Benim e-sporculuğumu bilmeyen mi var ya?
Ben One Man Squad çekiyorsam giderim kendi kanalıma çekerim biliyorum.
Ne ağladın ama.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.